Bakın şimdi çıkan yavrular, dikkatlice bakın. Bakın bir yandan yavrular ağzına girmeye çalışıyor. Ağzı full dolu imparator. Dişi imparator arkadaşlar. Yavrular tam oluşmuş. Kuluçkaya koymadık çünkü bunlar için sakin bir ortam. Sakin sarı prenseslerimiz var. Agresif balıklarımız yok. Bakın ağız dolu. Şimdi bunu bir kusturalım. Kaç tane yavru var? İki tane var. İkisinin de ağzı full dolu gördüğünüz gibi. Bunları çıkartıp kusturalım. Kameradan çekindiler biraz bakın. Çenesinin altında siyahlık var. Yani bu yavruların oluştuğunu gösteriyor. İlk yumurtayı ağzına aldığı zaman böyle siyahlık olmaz. Bakın. Yavrular neredeyse dışarı çıkmak üzere. Evet, ağız dolu imparatorumuzu çıkardık. Bir tane de yavru ağzından çıktı kendi başına. Şimdi bunu tek elimizle kusturacağız. Tek elimizle de kamerayı tutuyoruz. Bayağı bir yavru var. Şuraya bak, solungacı neredeyse dış, bakın atlayacak gibi. Diğer yavru balık ağzına girmeye çalışıyor. Hadi bakalım. Balık dışarı atlamadan tutalım. Gel bakalım. <laughs> Maşallah. Sakince tutalım. Bakın arkadaşlar, elim suda ne oldu? Bakın temizlik yapıyoruz bir yandan. Elim buruş buruş oldu şu an. Gel bakalım. Kaç tane yavrucağım var? Gel bakalım. Bakın. Oo. Fazla incitmeden. Arkadaşlar, elim suyun içinde olduğu için Evet. Güzel bir çekim almak istiyorum arkadaşlar. Güzel bir çekim almak istiyorum. Bakın şimdi çıkan yavrular, dikkatlice bakın. Bakın bir yandan yavrular ağzına girmeye çalışıyor. Nereden baksan yirmi iki gündür ağzında yumurtaları ve yavrular oluştu arkadaşlar. Evet, yaklaşık kırk tane falan yavru var. Son birkaç tane kalmış olabilir. Evet. Bu da çıktı. Bakın yavrular ağzına girmeye çalışıyor şu an. Dişi balığı bırakırsak bütün yavruları geri toplayacak. Evet. Çıkarttık bunu da. Yavruları çıkarttık. Evet. Yavrularımız burada. Yaklaşık kırk tane var. Belki de daha fazla. Bunları da hızlı büyüteceğiz. Hemen yem verebiliriz. Hemen yem verebiliriz. Buradaki akvaryumların bir tanesine muhafaza edeceğiz. Şuraya koyabiliriz. Buraya koyabiliriz. Burada büyüteceğiz arkadaşlar. Evet, nereye koyalım? Burada muhafaza etmiştik. Tekrar buraya, buraya alıyoruz. Diğer balığımızı da kusturacağız. Onun da ağzı dolu şu an. Asıl burada burasıydı onların yeri. Buradaki balıklarımızdan aldık yavruyu. Şu an bakın dişlerimiz var burada. Evet, yavrumuzu kusturduk. Şimdi ne yapacağız? Kendi hazırladığımız özel yavru yemlerinden vereceğiz. Hızlı büyütme yavru yemi vereceğiz ki bir an önce büyüsünler, bu boyutlara gelsinler. Bakın bu balıklarımız da iki ay, iki ay, iki aylık yani. Bir ay sonra bunlar da yavru vermeye başlayacak. Bakın Yunus yavrusu var, Auratus, Beyaz Prenses, Mavi, İmparator, Sarı Prenses var. Onları da büyüteceğiz. Şöyle damızlık hale getireceğiz ya da yeni sahiplerine vereceğiz. Arkadaşlar burası akvaryum express nokta com. Ürün konusunda da mağazamızı ziyaret edin. Sitemizden akvaryum express nokta com'dan kaliteli yemlere ulaşın ya da WhatsApp hattımız akvaryum express nokta com'dadır. Ürün destek için de oradan yazabilirsiniz. Bu videomuzda böyle canlar. Görüşmek üzere.